Merhaba, bunlar karabaş otlarımız. Trakya'da, Malkara'da maalesef meralarımızda karabaş otu bulunmuyor. Birkaç deneme yaptık, başarısız olduk. Bu denemeler sonucunda tekrar tekrar bazen de sera etkisiyle denedik. Şu anda çok şükür bir karabaş otu bahçemiz başardık sevgili arkadaşlar. Evet, gayet de güzel. Bu yıl meyve verdiler. Bunlar aslında ikinci yılları. Küçük bir alan. Burada daha sonrasında bunu daha genişleteceğiz. Bir şaşırtma yapacağız. Malkara'da rakımımız ve bir de kışımız çetin geçiyor. Genelde adalarda, Ege, Akdeniz ikliminde daha çok gözüküyor karabaş otu. Ama çok şükür bu bölgede başardık ve hasadını da yapacağız kısmetse bu yıl. Arkamızda gördüğünüz gibi sarı kantaronlarımız var. Onun arkasında yine bir bahçemiz var. Adaçayı bahçemiz var. Bunlar da şöyle aralığımızdaki flora çeşitliliğini, balımızdaki kalitesini arttırsın amaçlı yaptığımız bir çalışma, bir uygulama. Karabaş otunda bunu başardık. Sarı kantaronda da çok güzel başardık. Adaçayı'nda da çok güzel bir verim elde ettik. İlerleyen aşamalarda aralığımızda yine aynı zamanda bu karabaş otlarından hariç korungalar var, tirfiller var. Bunları da sizlere uygulayacağız. Şöyle bunlar güzel kantaronlarımız. Şunlar böyle yavaş yavaş tohumda olan kantaronlarımız. Başardık. Çok da güzel gidiyor. İnşallah onları da sizlere aşama aşama tanıtmaya devam edeceğiz ama şimdilik öncelikle bu karabaş otunu tanıtmak istedik. Karabaş otu bildiğiniz üzere vücudu sakinleştiriyor. Ankisiyete olsun, psikolojik hastalıklarda olsun o kullanılabiliyor. Aynı zamanda kalp ve damar hastalıklarında da kullanılıyor. Ben çok tüketiyorum. Kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra çayını demleme yöntemiyle uyguluyoruz. Kaynatmıyoruz sevgili arkadaşlar. Demleme yöntemiyle yapıyoruz. Reçeli de yapılabiliyor. Her şey yapılabiliyor. Değerli bir bitki, şifalı bir bitki karabaş otu. Lavantagillerden, lavantanın daha da atası diyelim. Lavantanın daha endüstriyel hali. İnşallah diğer çalışmalarımızda sizlere yavaş yavaş bu şekilde göstereceğiz. Teşekkür ederim.